Şerife'nin Örgü Dünyası kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün sizlere balık sırtı modelinin yapılışını anlatacağım. Modelim 10 ilmek, aralarda ikişer tane ters ilmeğim var. Siz bu ters ilmeği istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Ara modelde kullanabilirsiniz. Ama ben 10 artı 2 ilmek, 12 ilmek ve katlar olarak modelimi çıkarttım. Angora bir iple çalıştım. 3,5 numarada şiş kullandım. Modelim oldukça basit ve yapışta keyifli bir model. Şimdi ben size tek model üzerine anlatımımı yapmayı düşünüyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek için şerifeninörgüdünyası.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Facebook'ta da Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdi ben önce ilmeklerimi şişime taktım ve bir sıra kıvrılmasın diye haroşa örerek geldim. Şimdi burası örgümün arka yüzü. Arka yüzünde 2 tane düz, 10 tane ters olarak örüyorum. Tekrar 2 tane düz olarak tamamlıyorum. Arka sırada 2 tane düz, 10 tane ters, 2 tane düz, 10 tane ters şeklinde devam ediyoruz. Ön yüze geldiğimizde ise 2 tane ters ilmeği ördükten hemen sonra ilk düz ilmeğe giriyorum ve 1, 2, 3 defa ipimi şişime doluyorum ve örüyorum. Bakın bir ilmeğimi 3 tane örmüş oldum. Burada amaç ilmeklerimi artırmak değil, ilmeğimin boyunu uzatmak. Aradaki 8 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Son düz ilmeğime giriyorum. Aynı şekilde 1, 2, 3 defa ipimi dolayarak ilmeğimi örüyorum. 2 tane ters ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Örgümün arka yüzündeyim. 2 tane düz ilmeğimi örüyorum. İpimi benden doğru tarafa alıyorum. 3 kere doladığım ilmeğimi serbest bırakıyorum ve ön tarafa alıyorum. Bu ilmeğimi örmüyorum. Ortadaki 8 tane ters ilmeğimi örerek devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane. Tekrar ipim benden doğru tarafta. 3 kere doladığım ilmeğimi serbest bırakıp ön tarafa alıyorum ve örmüyorum. 2 tane düz ilmeğimi örerek sıramı tamamlıyorum.
Tekrar modelimin ön yüzündeyim. Aralardaki iki tane tersim örgünün boyunca standart örülüyor. İki tane tersimi ördükten hemen sonra bakın 3 kere doladığım ve ön tarafa aldığım ilmeğim, örmediğim ilmeğim. Bu aynen duracak. 1, 2, 3, 4 tane düz ilmeğimi ördükten hemen sonra 3 kere doladığım ve örmeden atladığım ilmeğimi uzatarak şişime taktım. Ve düz ilmek olarak ördüm. Bu taraftaki 3 kere dolayıp örmeden atladığım ilmeğimi de aynı şekilde şişime taktım ve onu da düz olarak ördüm. Bakın iki tane ilmeğim kafa kafaya gelmiş durumda. Kalan 4 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum ve aradaki 2 tane ters ilmeğimi örüyorum. Şimdi örgümün arka sırasındayım. İlmeklerimi aynen örerek geliyorum. YouTube örgü kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olarak destek olabilirsiniz kanalıma. Şu anda modelim bitti. Aynı şekilde ilk başlangıçtaki işlem uyguluyorum. 2 tane ters ilmeğimi örüyorum. 2 ters ilmekten sonraki gelen ilk düz ilmeğimi 1, 2, 3 defa dolayarak örüyorum. Aradaki 8 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve son düz ilmeğimi 3 defa dolayarak örüyorum. Aradaki 2 tane ters ilmeğimi örerek bitiriyorum. Arka yüzden 2 düz ilmeğimi ördüm. İpimi ön tarafa alıyorum. 3 tane doladığım ilmeğimi serbest bırakıyorum ve aradaki 8 ilmeğimi ters örerek geliyorum. Tekrar ipimi ön tarafa alıyorum. Diğer dolamış olduğum ilmeğimi de serbest bırakıyorum. 2 düz ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. Bakın 3 kere doladığım ilmeğim burada duruyor. Bunu örmüyorum. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi düz ördükten sonra bu ilmeğimi tam modelimin orta kısmında şişime takıyorum ve düz olarak örüyorum. Aynı şekilde diğer ilmeğimi de bu taraftan çekerek şişime takıyorum ve düz olarak örüyorum. Kalan 4 ilmeğimi de düz olarak örüyorum.
İki ters ilmeğimle sıramı tamamlıyorum. Bakın bu şekilde. Bu da orta kalınlıkta bir ipte görünüşü. Bu da angora bir ipte görünüşü. Kenarlardaki 3 kere doladığımız ters ilmeklerimizin hemen yanındaki başındaki ve sonundaki birer tane düz ilmeği 3 kere dolayarak örüyoruz. Arka sırada örmeden bu ilmeği ön tarafa atıyoruz. Tekrar ön sıraya geçtiğimizde kenarlardaki ilmekleri tam ortaya getirerek örüyoruz. Yani baştaki ve sondaki ilmekleri ortaya almış oluyoruz. Örgümüz bu şekilde ilerliyor. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, örgüyle kalın hanımlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.